Sevgili yay burçları, Perşembe sizin gününüz, Jüpiter günü, Müşteri Yıldızı günü. Bugün 4 Kasım, 4 Kasım 11 Kasım arasındaki sevgili yay burçlarının yıldıznamesini vereceğim arkadaşlar. Hayırlısıyla. Ve enzelna aleyhkümül menne ve selva. Diyor ki Bakara suresi 57. ayette ve size kuvvet ve her türlü kudret için evet burada bir takım işte kuvvet verici şeyler ve işte bıldırcın kuşu indirdik gibi bir ifade var arkadaşlar. Evet, sizin görmediğiniz, duymadığınız bazı iyi olaylar gerçekleşecek diyor arkadaşlar. Burada hani size bir haber geleceğinden söz ediliyor. Gerçekten büyük bir kısmet gelecek. Bazı yay burçlarına da hamilelik bekliyorlarsa bebek müjdesi veriyorum bu hafta. Kalp çakranız üzerinde yoğunlaşmanızı, sevgi enerjinizi hayata çekmenizi istiyorum. Hasret kaldığınız birisine kavuşabilirsiniz ve gizli bir takım olaylar netleşecek arkadaşlar. Gizlide saklıda hiçbir şey kalmayacak. Kalp çakranızın çalışması için şu olumlamayı öneriyorum. Videonun altına da yazacağım arkadaşlar. Tüm bilinçaltımda biriken olumsuz enerjileri nazikçe temizliyorum. Onlardan boşalan yere sevgi ve şefkati yerleştiriyorum diyeceksiniz. Bunu 6 kez söyleyeceksiniz her gün. Videonun altında yazacağım arkadaşlar. Lütfen açıklama kısmını okuyunuz. Ve esmanızı veriyorum. Ya Celil esması arkadaşlar. Şimdi ululuk, rıfat, azamet, kibriya, büyüklük şanı olan Hazreti Allah demektir. Ya Celil ismi şerefini virt edinen kimse halkın gözünde çok büyür ve kimse ona fenalık yapamaz diyor arkadaşlar. Tekrar sayısı 365'tir. Bunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu haftaki uğurlu renginiz yeşil, uğurlu sayınız 6'dır. Yürekten öpüyorum sizi. Hoşça kalın, dostça kalın.